Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhabalar hepinize. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Emrah Yıldırım. Yuvak çekiyoruz. Ben burada çekiyorum. Babam şurada bir kilometre ötesinde başka tarlalarda çekiyor. Biraz sonra iki motor yan yana geliriz. Toprak biraz kaba. Sıkılaştırmak amacıyla yuvak çekiyoruz. 45'e biniyorum her zamanki gibi. Çoğunlukla ben bunda geziyorum. Eski toprak eski traktöre biniyor babam. O onu seviyor, ona biniyor. Yani genellikle böyle oluyor. Ben de buna biniyorum. Ekinlerimizin durumu böyle. Daha gübre atmadık. Ama gayet güzel gördüğünüz gibi. Yeni yeni toparlanmaya başlıyor. Yağış geliyor. Yağıştan önce biraz yuvak çekelim dedik. Bayağı çektiydik daha önceden. Çekemediğimiz yerlere şu an çekiyoruz. Nadas'a ara verdik. Şimdi yuvamızı bugün çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Yarın yağmazsa yarın devam ederiz. Sonra yağış geldikten sonra zaten yapacak bir işimiz kalmaz çamurdan dolayı. Sonrasında gübre, ilaç, tekrar nadas diye devam ederiz. Tekrar yetiştirebilirsek yuvak diye devam ederiz. Yani anlayacağınız işler çok yoğun. Bu aralar her gün tarlalardayız, durmuyoruz. Herkes gübre atıyor. Geceleri eksiye düşüyor diyor. Hala soğuk diyor ama biz gübre atmıyoruz. Biz genellikle böyle yapıyoruz senelerden beri. Çok da faydasını gördük bunun. Daha önceki videolarımda da yuvağın çekimi ne işe yaradığı falan anlattım onlara. Videolarıma bakabilirsiniz. Toz, her taraftan toz çıkıyor. Şimdi geçelim traktörün içine.
Öylesi bir baksana dağlar taşlar yük olmasa
4A, 3D falan çekiyorum. Şu an 4D'de 3'e alalım, 3'te kalkalım. Bayırlarda çekere takıyorum. Bazen takıyorum, bazen takmıyorum. Çok dik yerlerde takıyorum.
Çok hızlı çekmemeye gayret ediyorum çünkü hani kapatmasın. Tadında olsun. Zaten yuvamız geniş. Geniş olduğu için tarla çabuk bitiyor. Bu göstergeyi çok soranlar oluyor arkadaşlar. Bu kadar devir verilir mi? Çok mazot yakar gibi şeyler söylüyorlar. Traktörü bozarsın gibi şeyler. Ben bu kadar gaz vermiyorum. Şu an mesela tahmini gidiyorum. 13, 14, 15, 16 gaz araları gidip geliyor. Sesinden öyle anlıyorum. Şöyle söyleyeyim. Bu gösterge bozuk arkadaşlar. Mazot doğru, hararet doğru, sayaç doğru, motor sayacı. Şu kilometre biraz eksik gösteriyor. Bu tamamen bozuk. Bazen düzeliyor, bazen bozuluyor bu. İşte yaptırmadık. Fırsatımız olmadı. Fırsatımız olunca inşallah onu sökecek bizim yetkili servisimiz. Yapacaklar. Evde bunun yenisini verdiler bize. Evde duruyor. Kendimiz yapmayalım dedik. Çünkü her işin erbabı ayrı. Onlar da o işin erbabı. Mesela şu an DD kalmışız. 4A'ya atalım. Böyle yuvak çekmeyi seviyorum. Ekine de gerçekten faydası oluyor. Bunu deneyimledik kaç seneden beri. Fırsat bulabildikçe çekiyoruz. Her tarafa yetişemiyoruz. Ekinlerde 1-2 kile fazla aldığımızı gözlemledik çektiğimiz yerlerde. Toprağı sıkılaştırdığı için. Arka toz camı açmayayım dedim. Size şöyle göstereyim. Radyo teyip açmıyorum video çekerken. O hani şarkı açınca şikayet falan ediliyormuş herhalde. Öyle şeyleri tam ben daha çözemedim. Yeni yeni videolar atmaya başladık bu YouTube kanalında. Mesela şu an 3D'ye düşelim çekere takıp. Motor kendinden direkt 3A'ya aldı. Çünkü çok dik bayır.
Mesela arkadaşlar bunların vites sistemi akıllı. Yarı otomatik ama böyle dik bayırdan mesela 4D'desiniz. Birden düştüğünüz zaman kaçla çıkması gerektiğine direkt o vitese düşüyor. Mesela 3-4D'den şimdi 4A'dan pardon şimdi 4A'dan direkt 3A'ya çekti kendini. Böyle çık demek istedi. Kendini üzmüyor yani. Sürekli çekerle de gezebilirim. Mesela gördüğünüz gibi 14-14,5 kilometreden sonra traktör kendiliğinden çekerden çıkıyor. Bakın size de göstereyim. Şu an çıktı. Şu an tahminim 1500-1600 gazla gidiyoruz. Mesela 14'ün altına girdim, hemen geri çekere taktı. Kullanımı çok rahat traktör. Asla sizi üzmez. Yani bu seriler sade. Dyna 4 şanzıman. Vites aralıkları çok iyi. Yani bu motorun bu 3000 nereden çıktı? 5400'lerin vites aralıkları gerçekten çok iyi. Herkes memnun bundan. Mesela şu an 14,5 kilometrenin üstüne çıkmadığım için çekerde. Çıktım attı. Ekonomik bir traktör. Şu an öğlen saat 1'i 2 geçti. Şu ana kadar başka tarlaları da çektim. Yuvak ve yakıt böyle. Bunun yakıtı mesela üstten çabuk düşüyor, alta geldikçe yavaşlıyor. Tahminim şu an 300-350 gram civarları yakar. 300 normal 300-350 yakar. Çünkü hafif bir iş. Yakıt bana göre çok ideal. 3085 bundan biraz daha az yakar böyle boş işlerde. Boş iş dediğim yani böyle yuvak işlerinde. Yakıt bilgisi de soranlar oluyor. Onun için bunu da söyleyeyim. Şimdi adam diyor ki bu motor fazla mı yakıyor? Nasıl yakıyor? Şimdi şöyle bir şey var. 265-285 gibi tarz motorlardan inip buna binersen birden tabii ki de onlardan fazla yani. Şimdi yakıtta yalan söyleyecek değiliz. Masseyci olduğumuz için Massey'den örnek veriyorum.
Ama mesela bu denli büyük bir traktöründe ağırlığı 5,5 ton olan böyle bir büyük bir traktöründe böyle hafif işlerde 300-350 gram yakması bence çok normal. Muazzam az yakıyor yani. Belki de daha az yakıyor şu an, bilemiyorum. Bakın gösterge gördüğünüz gibi full'e yaklaştı şu an. Şu an burayı 4A ile çıktım. Daha demin D'ye düşmüştüm. 3A'ya düşmüştüm pardon. Bu aralar çok yoğun çalıştığımız için biraz yorgunum. Kusura bakmayın, onun için lafları karıştırabiliyorum. Yakıt konusunda kalmıştık. Yakıt konusu böyle arkadaşlar. Merak edenleriniz var. Bana yakıtı soruyorlar. Onları da buradan aydınlatmış olalım. Biz memnunuz yakıtından. Öğlen oldu gördüğünüz gibi saat 2 falan. 2 mi 2,5 mu saate de bakamıyorum video çektiğim için. Yani yakıt burada. Bunun 130 litre deposu var. Sıfıra dayandığı zaman içinde 25-30 kilo arası mazot kalıyor. Onu 5400 kullanıcıların hepsi bilir. Yakıt çok çok idealime gidiyor benim. Büyük işte zaten beygir büyüdükçe yakıt artar, azalır arkadaşlar. Motor gücünü yendikçe, traktör gücünü yendikçe mazot azalır bence. Bu 102-112 hep arası açılan bir traktör. Gücünü kendi veriyor. Mesela bence şu an 105-106 beygirlerde geziyor. Nadas'ta 112 beygirin tamamını veriyor. Nadas'ta da öyle aşırı bir yakıt yok. Çok çok ideal geliyor bize. Güce bindiği zamanlar yani tamamen toprak sıkı olduğu zamanlar 85'ten aynı yakıyor bu traktör. Bizde Erkunt vardı. Yüzlük kudret. 2017'de sıfır almıştık. Euro 3 motor vardı onda. Eksantri Euro 3 eksantriydi. Nadas'a bir girdik onunla ilk aldığımızda. Abi traktör felaket yakıyor. 2 litre, 2 litre 200 gram. En düşük 1900. Düşüremedik yakıtı.
Ondan sonra eksentriği değiştirelim dedik. Dediler pompa ayarı da yapmamız lazım o zaman. Babam dedi ki pompa ayarı ben istemiyorum. Sadece eksentriği değiştirelim. Euro 1 eksentriği takalım. Çünkü Euro 3 olduğu zaman çiğ mazot veriyor dışarıya, doğaya zarar vermemek için. Euro 1 taktık. Euro 1 taktıktan sonra yakıt inanılmaz düştü onda da Euro 3 motorda o. Kamerayı motor değildi. Yakıt direkt 1.5'lere, 1.6'lara, 1.4'lere indi. Ama tabii ki de 45'i tutmuyor yakıtı. 45'in yakıtı daha az. Daha güçlü traktör. Kamorail motorun diğer düz pompalı motorlara göre çok çok yakıtta az yaktığını söyleyebilirim. %15, %20'lere kadar bir indirim var yakıtta. Traktör indirim yapıyor. Size fayda sağlıyor. Şu ana kadar farklı farklı Massey'in çeşitlerini kullandık. Ben 185'leri hatırlamam ama 185, 165'lerden eski Volvo'lardan gelmiş dedemgil, babamgil. Sonra 285'ler, S 285 S'ler, orijinal kabinin 285, 398 çift çekerler vardı. 105'ler, 3085'ler, bunlardan bir sürü aldık, değiştirdik, sattık, tekrar aldık falan. Yani onlarla kıyaslayacak olursak bunun yakıtını bana göre klima sürekli açık geziyor bakın. Bu konfora, bu klimaya göre, bu rahatlığa göre boş işi olsun, dolu işi olsun, küçük iş, büyük iş, büyük iş, her işte ben yakıtından memnunum. Bu videomda da bu konulara değinmek istedim sorulardan ötürü. Yakıt konusunda böyle değerlendirdik. Fazla bir yakıtı yok yani. Tercih etmek isteyenler için gönül rahatlığıyla alabilirler.
Tabii ki de tek çeker 70-80 beygir arası 285'ler 265'lerle yakıtını şey yapmayın, kıyaslamayın. Artı bu yani klima falan çalışıyor. Ona göre bu yakıt bana çok çok iyi geliyor yani. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Videomuzu yavaş yavaş burada sonlandırayım. Bugün de yakıt konusuna değindim. Gerçekten soran çok arkadaş vardı. Bir başka videoda görüşürüz inşallah. Şöyle ben de tarlayı yarıladım. Böyle biz de işimizde gücümüzdeyiz. Çok şükür herkesin olduğu gibi. Çiftçiler olsun, gerek beni izleyen çiftçi olmayan kardeşlerim olsun. Bizim hayatımızda böyle geçiyor. Sevdiğiniz işi yapın. Ben sevdiğim işi yapıyorum çok şükür. Ben aynı zamanda ilahiyatçıyım. Hem o mesleğimi sevdim, severek okudum. Ama tabii ki de çiftçiliğin yeri bende ayrı. O yüzden bu mesleği devam ettirmeyi düşünüyorum Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun. İnşallah sizlerin destekleri sayesinde YouTube kanalımız daha da izlenir, daha da büyür. Nasip. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.